Alişan'ın eşi Buse Varol'dan kaza sonrası ilk paylaşım geldi. Buse Varol Instagram hesabından şu paylaşım yaptı ve şunları söyledi. Ailesiyle beraber geçirdiği trafik kazasında ölümden dönen Buse Varol, ne kadar şükretsem de az kalır. Bize Burak'ın ve karnımdaki 5 haftalık bebeğimin melekleri korudu. Buna eminim. Allah bizi resmen pamuklara sarıp korudu. Ufak tefek yaralarla atlattık. Yanımızda olan herkesten Allah razı olsun dedi. Buradan çifte de tekrardan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.